Merhaba arkadaşlar. Deneyap Eğitim Merkezi'nde insansız deniz araçları eğitimine katıldım. Bu eğitimde planlama, üretim, mekanik, elektrik, elektronik ve yazılım dersleri aldım. Mekanik aksamında kullanılan parçaları, kullanılan elektronik kartları, batarya hakkında bilgi edindim. Burada insansız deniz aracını otonom yüzdürme ve uzaktan kontrol etme için kullanılan yazılım hakkında detaylı bilgiler öğrendim. Bu eğitim ülkemizde ve yurt dışında yarışmalara katılan eğitmenler tarafından verildi. Eğitim sonunda İstanbul Teknik Üniversitesi kampüsünde yer alan yapay gölette Xbox kontrolcüsü veya PlayStation Kol dediğimiz kullanarak yüzdürdük. Çok eğitici ve eğlenceli anlaştık.
Sağ ileri şu an.
İleri.
Sol ileri.
Tamam.
Doğru.
Bir dakika.
Niye sürtüyor?
Bir şey olmaz. Randıman alır.
Benim alarmım mı çalıyor?
Taşıdık o kadar. Doğru bağladık.
Ha. Peki.
Lan ustam.
Motorların yeri biraz yamuk.
Bunu niye buraya bağlamadın?
Ha.
Ulan sakin ol dayı.
Hocam dikkat edin, kaymayın valla.
Bak düşersin ha.
Çağırmayalım.
Kaymayın dedi.
İleri ver be.
Güzel. Bırakıyorum.
Sola çekiyor bu arada.
Evet. Sağa çekiyor aslında.
Sola, pardon, sağa çekiyor.
Sol daha güçlü çalışıyor.
Sağa çekiyor.
Ve ayaklar şöyle bir açılmış.
Sağa çekiyor, tamam. Kaplumbağayı ezmeyelim. O kaçtı zaten.
Ayarla kumandanı.
Kumandadan bir ayar yapalım. Kanal 2 burasıydı, 3 burasıydı değil mi?
Buradan yine display'den
Biz bunu ayarlarsak trimi kayacak. Bunu ayarlarsak kesin trimi kayacak. Bulunmuyor. Siz bunu nerede bırakırsanız öyle duruyor. Eğer motorları durdurmak istiyorsanız bunu özellikle tam ortaya getirmeniz gerekiyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Kim kullanmak istiyor? Tamam. Koyuyorum.
Soldaki motoru sol çubukla kontrol ediyoruz. Bunu sağ çubuğu ileri ittirdiğimiz zaman sağ motorumuz ileri gidiyor. Geri ittirdiğimiz zaman geri gidiyor sağ motorumuz. Aynısı sol için de geçerli. Şimdi örnek vermek gerekirse ikisini de aynı anda sağa ittiriyor, ileri ittiriyorum arkadaşlar. Aracın ileri gittiğini görebiliyoruz. Eğer dönmek istiyorsak ters yöne çeviriyoruz arkadaşlar çubukları. Kendi etrafımızda dönmek istiyorsak. Sağa dönmek için
Aynen öyle. Gördüğünüz yer sağ mıydı?
Görevli öğrencilere söyleyin, bize bir liste ulaştırsınlar
tamam.
Ha, Sıla Hanım'a sordum.
dendi.
Tamam. Güvenlik yerleri bildiğim
Hocadan alabiliriz yani.
Tamam. Tamamdır. Tamam. Görüşürüz.
Güvenlik şefine ulaşabiliyorsun sen. Oyuncak. Oyuncak. Ne istiyor?
Oğuz'a söyle diyor. Güvenlik şefine listeyi iletsin diyor.
Siz söyleyin. Niye söylemediniz? Allah Allah.
Başka bir şey düşünüyorum. Aklımda başka bir şey vardı o sırada.
Yani bir de Oğuz ne alaka? Oğuz bu hafta yok.
Çok yakında.
Oo, sıyırdık. İyi sürdüm.
O da kaçtı, aldı başını gitti. Ben ördekleri çok seviyorum.
Ya gerçi öğleden sonra
Yani Kaplumbağaların herhalde şey sen ne olmuş lan?
herhalde
Sen çok olur. En çok üzülmüşüm biraz böyle. Biz normalde onu evde bakıyoruz.
Bakayım de geri geliyorum, nasıl geliyor?
Şey, korktu ya şey minderin arkasına geçmiş. Ondan sonra anne de fark etmemiş. Minderin o da nefesini tuttu.
Kullanacak mısın? Al. Deniyor.
Yakabilir, tüm sistemi yakabilir dedi. Onun yerine izolasyonunu kullanın dedi. Normalde bunların daha küçükleri de var. Piyasadan biz son anda bulduğumuz için bunu bulduk.
Ne hepsini oraya koydunuz, buraya da koymadınız?
İki tane yeter dedi.
Yok, bir tanesini buraya koy.
Hayır, ağırlık merkezi için. Evet, sığsaydı öyle yapardık.
Şey yan yatıyor ya aslında. Pili ortaya koyup bir tanesi buraya bir tanesi koyuyor yan yana hani. Tam dengeli.
Ya belki şuraya.